Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce kelimeler dersinde tekrar birlikteyiz. Sporadic, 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 aralıklı, yer yer demektir. Sporadic showers are forecast for this afternoon. Bugün öğleden sonra yer yer yağış bekleniyor. Separate, separate, separate ayırmak demektir. Can you separate the bill please? Hesabı ayırabilir misiniz lütfen? Extremely, extremely, extremely aşırı derecede demektir. She is extremely beautiful. Aşırı derecede güzel. Get at, get at, get at ulaşmak demektir. He wasn't tall enough to get at the ceiling. O tavana ulaşmak için yeterince uzun değildi. Listless, listless, listless halsiz, yorgun demektir. He has seemed listless ever since he got his exam results. Sınav sonuçları aldığından beri halsiz görünüyordu. Gorgeous, gorgeous, gorgeous büyüleyici, harika demektir. The bride looked gorgeous. Gelin harika görünüyordu. Tedious, tedious, tedious sıkıcı demektir. I hate our weekly meetings. They are so tedious. Haftalık toplantılarımızdan nefret ediyorum. Çok sıkıcılar. Tear up, tear up, tear up parça parça etmek. She tore up all the letters he had sent her. Ona gönderdiği bütün mektupları yırttı. Permanent, permanent, permanent kalıcı, sürekli demektir. She is looking for a permanent place to stay. Sürekli kalabileceği bir yer arıyor. Ultimate, ultimate, ultimate son, nihai demektir. Infidelity is the ultimate betrayal. Sadakatsizlik en son ihanettir. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu kelimeler arkadaşlar tüm seviyelere uygundur. Yani başlangıç seviyesindeki kişilerin de bunları öğrenmesi gerekiyor. İleri seviyeye çalışan kişilerin de bunları okuması, öğrenmesi gerekiyor. Bunları listeler yaparak ezberlemenizi tavsiye etmiyorum. Benimle beraber bir defa tekrar etmenin yanında bir defa da mutlaka videonun sesini kapatıp kendiniz sesli olarak bunları okursanız arkadaşlar göreceksiniz ki zamanla zihninizde daha kalıcı yer edecektir ve aynı zamanda konuşmanız da gelişecektir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.